Sıktım anne, sıktım. Şuradakileri alacağım. Sıktın mı?
E tabi.
Soktu.
Aydın yaş o yaş. İyice sık.
Değil, iyice sıktım anne, iyice. Ey Allah'ım ya.
Ver, ver, ver.
Yine ben sanki orayı yapmadım. Yaptım ya şimdi orayı.
Almadın ki duruyor.
Tamam bırak 2 saniye kurusun. Tamam bırak bana ver.
Al onu güzel yıka sık. Bak kaldı.
Sıkıyor. <laughs> Ay Allah'ım ya. Ay bu kadar vır vır olmaz. Angel niye gelmiyor aranıza hayret?
Gelmez olur mu? Şimdi gargarı şeyden seslerden kaç şey gibi.
Güzel bir konuşma yaptım mı?
Yaptın anneciğim. Gel öp cumalık.
Akıllı mıyım? Elini öpeyim anam. Allah başımdan eksik etmesin seni.
Neyse. Seni de benim başımda eski etmesin.
Kurban ol.
Yavrum benim. Allah öyle içimden geldi.
E niye ağlıyorsun?
Şey,
Bak akıllı oğlun var. Hemen sana anlattı durumu.
evet.
İyi anne işte. Başka da bir şey yok. Durum vaziyet.
Son zaten haftaya cumartesi nazara gideriz. Bir işkembe içerim ben. Çok sevdim oranın işkembesini.
Ha. E tabii canım. Ben geçen gün aldım kapla.
E bana niye almadın Aydın?
E söyle ne zaman istiyorsan geçiyordum önüne.